Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Edgar kostümü de aldım yeni. Savaş topu oynayacağız. Hemen gidelim. Ee, video çektim. Ee, bir tane. Ee, başarısız oldu. Ee, o yüzden tekrar bir yeni bir tane çekiyorum işte. Ama diğerini de atarım büyük bir ihtimalle. Kırpıp atabilirim. Ya da hiç atmam. Evet, maç başlıyor. Tık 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 tık. Abi bu altmış dokuz taştır ya. Almak istiyorum da param taşım yetmiyor. Şuraya atlasam ne olur ya. Sarak Reis. Oy hiperli. Kaç anam kaç. Sıkıntı yok kanki. Kurtardım Frank'i. Frank'i canını bana borçlusun. Evet arkadaşlar, böyle videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Maç başlıyor. Tık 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 tık. Oo, Bibi'ymiş o. Gus sandım bir an ya. Kere yedi. Yoksa Cristiano Ronaldo bu oyunu mu oynuyor? Attılar ve bitti.
Abi evet, maç başlayacak birazdan. Ve başladı. Küflü Mike. Aa boş. Ya abi nasıl değebilir o? Birazdan küflü Mike mi alsam? Küflü Mike bu hesabımda yok sanırım. Bu hesabıma giremediğim için küflü Mike alamadım. Sanırım. Ya beni kim doldurdu? Hayır, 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 hayır. Bırakalım onları. Şu adam sen, hayır. Bak şunla gol. Az kalsın ultiyle vuruyordum, o yüzden ölecektim ya. Bak şimdi direkt atla. Bak. Küflü Mike. İşte Edgar bunun için var. Edgar abi bu Edgar bunun için yapılmış bir karakter. Evet. Ayakkabımı. Oo. Bu mu daha iyi, bu mu? Abi. Ayakkabımız yumuşaktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Evet abi, savaş başlıyor. Bu arada arkadaşlar çok çekemem videoyu. Yani en fazla on beş yirmi dakika falan çekebilirim. Çünkü bir yere gitmem lazım. Tişört A yedi yanımda yani. Abi nasıl öldüm ya? Abi üç seviye oldu. Uzatmalara gitse bir mafiş. Evet. Şimdi şu Clans abi. Clans'cığım. Yo abi.
Evet arkadaşlar, aman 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 yapma ya. Vur üç tane zaten bitiyor iş. Kalkana bastım mı ben? Bastım. Kalkana bastım mı bakalım. Evet, o zaman golümüzü atalım arkadaşlar. Abi Clancy zaten tekliyor bizi. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Evet arkadaşlar, böyle videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayınız. Abi Willow istiyorum. Willow'u de Stu'yu çok istiyorum. Stu açılıyor. Willow daha gelmedi. Daha yani daha açılmıyor. Ya abi zaten Bibi bana tek yetiyor. Bir de Kanki duvarı kıracak bizde kimse var yok mu? Colt team. O Pevaj vis gol attı. Skore. Kralın iperi var ya. Kanki pas. Ya kanki. Sen o Bibi de doğdu kanki. Zarar bu bize. Ortalığı temizleyeyim mi ben?
B B. Evet arkadaşlar. Hemen Evet arkadaşlar hemen sonraki maça girelim. Evet, ben işte Bekleyeyim. Edgar oyuncularının yaptığını mı yapsam? Bekliyorum. Ulti, ultim de olsun. Aa, beni nasıl buldun ya onca kişinin arasında kanki? Şu an zaten maskot Dalli ölürse. Şu an Dalli hayatımızı kurtardı Daryl. Ne de dostlama kaya yok. Oldum. Ha ha. Abi tuttular ya. Of. Ona mektubu yazıp vazgeçmiştim. Nerede? Burada bekleyeceğim. Görmüşler beni. Ay. Darıl yapma darıl. Darılırım sana. Vur direkt kanki. Abi. Abi double kill alıyor adam. Ne yapalım? Emzir işte. Hadi be takım. Hayır. Top alıp vur. Daha kolay, daha basit abi. Zora kaçıyor. Allah'tan attı. Abi yapma, yapma, yapma. Pow, pow, pow.
Bu her maç kazandığımızda mı veriliyor ya bu şeyler? Pam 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 pam. Evet, bir sonraki maça geçiş yapılıyor. Bir tek bir de çift hesaplaşma oynayıp kapatırız herhalde. Gitmem lazım dediğim gibi. Colt. Abi Frank var, tehlikeli. Yaklaşmayın yazısı koymamız lazım. Bizim Frank çok zeki. Come on. Ya abi yapma ya. Abi hepsinin mi ultisi var ya? Dayadın. Ben varım. Evet arkadaşlar. Hadi hadi. Yap bir. Aha. Evet, alır mıyız Frank? Frank ya. Kanki ne yaptınız ya? Bir tek bir çift oynadıktan sonra kapatalım artık. Abi. Açılacak hediyem varsa da açarım. O, şu Frank'ten kaçıyorum ben. Çünkü bir önceki <laughs> videomda çok kötü şeyler yaptı bana. Beni bildiğin of o Frank mi yoksa normal? Tam normal mi? Abi ya. Of.
Tu, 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 tu. Abi. Edgar. Satarız birazdan. Yani kötü şeyler oldu. Edgar'la takım arkadaş olmayacaksın kanki. Cevap bu yani. Çok sinir bozucu bir karakter ya. Tamam, takımda Frank var. Şimdi rakip Edgar bana. Nani'yi sen alabilirsin. Ya da Nani'yi ben de alabiliyormuşum. Tamamdır. Şimdi ben oraya atladım. Tıkıdım dım dım dıs. Kanki. Basit miydiler ya bu kadar? Hayır. Şimdi beni bekle. Hadi. Hayır. Ölme. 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 Ölme ya. Benim Mortis'le özlemişsinizdir. Bam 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 para para pa pam. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra da videoyu artık kapatacağım. Bu maç bittikten sonra yedik sanırım. Abi.
Hı.
Ya gitti ya, maç kaybettik. Neyse arkadaşlar, böyle videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.